Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün de çok güzel bir açılımla karşınızdayız. Ee, iki kişi arasında kalanlar için bir açılım bu. Yani aklınızda iki kişi olabilir. Daha önceki ilişkiniz ya da daha sonraki ilişkiniz olarak da bakabilirsiniz. Yani iki kişi arasında hangisi benim için daha hayırlı, hangisiyle gelecek var? Bununla ilgili bir soruya yanıt arayacağız. Ee, yine deste seç e, şeklinde yapacağım. Üç farklı desteden, e, üç farklı deste oluşturacağım. Bunun için öncelikle mor kediciğimiz, kırmızı kediciğimiz ve sarı kediciğimiz olmak üzere üç farklı deste şeklinde olacak. Hangisini rezone olabilirseniz onu seçebilirsiniz. Ben sarı kedicikle başlayacağım. Bakalım sarı kedicik. E, ops. Şimdi iki tarafa iki farklı e, kişiyi e, yorumlayacağım için e, istediğinizi istediğiniz kişiye, yani A kişisi için burayı, B kişisi için burayı şeklinde niyetleyebilirsiniz. Hangisi içinizden geliyorsa o şekilde e, yapabilirsiniz. Bakalım bu kişiyle gelecek, bu iki kişi arasından hangisi sizin için daha hayırlıymış diye niyet ediyorum ve seçmeye başlıyorum kartlarımı. Bu birinci kişi için şöyle koyalım. Birinci kişi, dörder kart seçeceğim. Bu da ikinci kişi için seçeceğim. Bakalım bu dört kart bize neler söyleyecekmiş. İki tane seçtik. Peki. Bakalım. İkiz ruh mesajlarından da ortaya birer seçeceğim. Ah, diğerine seçmeyi unuttum. <laughs> Az daha unutuyordum. Diğerine yok. <laughs> Bakalım hangisi daha hayırlı gelecek bize. Bunu almayalım.
E, bu kişilerin gündemi için, genel gündemi için birer de kart seçelim. Melek tarot kartından. Nelerle meşgullermiş bakalım şöyle. Evet, başlıyorum. Niyetlediğiniz birinci kişi için bu taraftan başlıyorum. Bu niyetlediğiniz kişi için şu anda e, hayallerini gerçekleştirmek için e, bolluk bereket enerjisinde İmparatoriçe kartımız ve altıncı çakramız gelmiş. Burada e, hem zihnini kullandığı hem bolluk bereket içinde olduğu e, bir dişil enerjinin etkisinde olabilir. Bunu siz olarak da yorumlayabiliriz. Ama bunu hayatındaki bolluk, hayatındaki güzel gelişmeler olarak da yorumlayabiliriz. Evet, güzel. Bakalım. Gizli yol ve kavşak. Hmm. Yani bu kişiyle sizin e, böyle bir karar verme sürecinde olabilirsiniz. Yani zaten iki, ikili açılımda seçtiğinize göre zaten karar ayrımındasınız ama bu kişiyle, bu kişi eski bir partneriniz de olabilir, yeni biri de olabilir ama belli bir karar aşamasında olabilirsiniz. Bu kişiyle bakalım. Ee, Yıldız ve Tilki, Para Kralı Ağaç. Şimdi öncelikle bu kişiyle e, aranızda birbirinize çok olumlu e, bakıyor olabilirsiniz. Hayırlı e, olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Kafanızda düşünceler var ama bunları kötüye yormuyorsunuz. Olumlu düşünüyorsunuz ikiniz de. E, ve para kralı ters gelmiş. E, eğer bu aklınızdaki kişi erilse, arada kaldığınız kişi, bu insanın e, sorumluluk almaya ihtiyacı var. Sorumluluk almaktan e, kaçan bir insan olabilir. Yani ilişkinin ciddi, ya, ciddi bir ilişkiye girmekten çekiniyor olabilir. Para beşlisi ve Ariman. Şöyle bir şey var. Bu ilişkide biraz tutku eksikliği olabilir. E, yani cinsellikle ilgili e, eksiklikler olabilir. Böyle yorumlayabilirim. Mida ve Kılıç Şövalyesi. Şimdi eğer burada aklınızdaki kişi dişiyse bekleyen, yani bu Mida aldatan veya aldatılan kadın enerjisini temsil eder ve bekleyen bir enerjidedir. Bu konuda zihinsel bir e, beklenti içinde. E, diğer kart, diğer kişiyi de açalım. En son hangisi hayırlı ona e, cevap vermeye çalışalım. Şimdi burada keşiş gelmiş. Sessizce meditasyon yaparak zaman geçir. Ruhsal öğreti, kendini keşfetme ve düşmanlıklar. Bu kişinin gündeminde e, kendini e, askıya aldı. Asılan adam gibi de düşünebilirsiniz. Keşiş, o, e, keşiş olarak yani sessizliğe gömüldüğü, kendini dinlediği, dışarıdan e, gelen dış, e, dış etmenlerden kendini arındırmaya çalıştığı bir durumun içinde olabilir. Biraz sessiz olabilir, biraz iletişimsiz de olabilirsiniz bu kişiyle.
İlahi zamanlama ve yansıtma, bu kişiyle aranızda büyük bir bekleme durumu olabilir. Ee, ya doğru zamanını beklediğini e, söyleyebilirim ilişkiye dair. Bakalım kılıç ikilisiyle çapa ve kapı kartı gelmiş. Şimdi bu kişiyle diğerlerini de açalım da yorumlayalım o zaman. Acele etmeyeyim. Kupası ve süpürge, para kraliçesi ve kalif, değnek prensi ve bahçeler. Şimdi bu diğer kişiyle, diğer kişiyle siz, e, bu kişi de ikilemde kalmış gibi sizinle ilgili e, ilişkinizin, eğer bu geçmiş ilişkinizse, e, ilişkinizin çok sağlam olmadığı, köklere inmediğini düşünüyor olabilir. E, ve yeni bir şansı çok e, istese de, yani kılıç ikilisiyle iki tane kart gelmesi çok ilginç gerçekten. Yani yeni bir duygusu, yani e, eğer bitmiş bir ilişkinizse yeniden başlamaya çok e, açık değil gibi görünüyor. Yeni bir ilişki ise e, yeni başlamaya da çok açık gelmedi bana. Eğer aklınızdaki kişi bir dişilse, e, şöyle bir dişil olarak çıkıyor. E, nasıl desem, çıkarına göre hareket eden, böyle sağlam, ne istediğini e, bilen, istediğini almak için e, istediği şekilde davranmayı seçen bir insan gibi çıkıyor. Eğer siz dişil olan taraf sizseniz, bu kişi erilse siz onun gözünde böyle bir insan olabilirsiniz. Eğer aklınızdaki kişi erilse burada eylemsel davranmayan, çok sessiz, suskun, hareket etmeyen, adım atmayan, mutluluğa doğru adım atmayan, hep sessiz duran, kendi halinde duran bir kişi olarak çıkıyor. Yine dediğim gibi eğer siz eril tarafsanız bu şekilde siz öyle görünüyor olabilirsiniz. Ama burada büyük ihtimalle eril tarafın çok sessiz kaldığı, dişil tarafında birazcık onu karar vermeye zorladığı bir durum gibi, var gibi. Yani bu desteği seçenler için şu kişiyi seçenlerin daha hayırlı olduğunu düşünüyorum. Yani bazı eksiklikler olsa da ruhunda, yani düzelebilir bir ilişki gibi. Yani bu kişidense bu kişiyle devam etmenizi söyleyebilirim. İlk destede niyetlediğiniz kişiyi seçmeniz sizin için daha hayırlı gibi görünüyor bana. Şimdi kartlarımı toplayalım ve diğer desteğe geçelim. Ee, Sarı Kedicik destesini seçen arkadaşlarım, hepinize hoşça kalın diyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, e, yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Merhabalar. Kırmızı Kedicik'le devam ediyoruz. Öncelikle güzelce kartlarımızı bir karıştıralım bakalım. Ops, ay kartı. Arkadaşlar üzgün, korku içinde ya da <laughs> çok kararsız olabilir misiniz acaba? Bu kartınız attı kendine.
Sakin olun, bakalım hallederiz. <laughs> Bakalım iki kişi arasında kaldığınız kişilerden hangisi sizin için daha hayırlıymış? İki tarafa iki farklı kartlar açacağım. Bunu e, aklınızdaki o iki kişiyi bir ya da iki olarak niyetleyerek <clears throat> seçiminizi yapabilirsiniz. Biz de ona göre yorumlamamızı yapalım. Bakalım. Dörder kart seçeceğim. Bu birinci kişi için, bu da diğer kişi için. Bakalım ne cevaplar gelecek bize. Şöyle seçelim. Evet, kart atıyor sürekli. Ben kartı nasıl alacağım? Bir saniye arkadaşlar. Hoppa. Fareler, düşmanlar. Ne çok kart atıyor bu destede. İlginç gerçekten. Hadi bakalım. Şöyle güzelce seçelim. Ve enerjisine de bakalım. Enerjilerine, güncel enerjilerine bu kişilerin. Önce şuradan seçelim. Çok mu parlama yapmış? Şöyle yapalım. Işık mı parlıyor? Evet. Işık. Işık, ışık, ışık. İki tane geldi. Tamam, olur. <clears throat> Sıkıntı yok. <laughs> Evet, kırmızı kedicik destelerinden. Bu kişiyle başlıyorum. Bakalım genel gündeminde ne varmış bu kişi. Hmm. Öncelikle kendini sıktığı maddi konularda e, yapması gerekenleri yaptığı, kemerlerini sıktığı, yapması, e, sözlerini tutmaya çalıştığı, sadık olmaya çalıştığı ve hmm, kıskançlık yaşadığı, belli bir kıskançlıklara maruz kaldığını diyeyim ve bunlardan arınmaya çalıştığı, kendi e, işinde gücünde olabilir bu insan, çalışma e, durumunda olabilir. E, ilişkide de gizem ve ego. Şimdi şöyle bir davranış biçimi olabilir, nasıl davrandığını anlamıyor olabilirsiniz. E, egosundan kaynaklı kendine gizem yapıp böyle kendine dikkat çekmeye çalışıyor ama gündeminde yani iş güç var açıkçası.
Kadın aşk bir şey yok yani. Şimdi bakalım. Kılıç Kralı ters, at tart. Para sekizlisi ve Gamhat, mahkeme ve köpek, kupa beşlisi ve Urmiya çıkmış. Şimdi şöyle yorumlayalım. <clears throat> Bu kişi bir kadından etkileniyor olabilir kararlarını verirken. Kararlarını verirken etkilendiği bu kadın annesi olabilir ya da çok değer verdiği bir arkadaşı olabilir, bir kadın olabilir, anne olan bir kadın olabilir, yaşça olgun bir kadın olabilir. Aslında iyi niyetli olan bir kadının etkisiyle biraz da sizinle zihinsel çatışmalar yaşıyor olabilir. Ya da bu kadın hayatındaki başka bir insandır. Bu e, eril olarak yorumluyorum bunu. Eğer siz erilseniz ona göre dinleyin. Bu konuyla ilgili bir e, problem yaşanıyor olabilir. Gamhat'la çıktı. Gamhat e, çekici, azıcık da e, kurnaz, böyle hmm, hovarda bir insan e, diyebiliriz. E, şimdilik mahkeme kartı ters, köpek kartı ters. Şimdi burada e, güvene ve sadakate dair meseleler olmuş ve kupa beşlisiyle Urmiya. Eğer siz dişil tarafsanız sizin e, sizin onu ne kadar çok sevdiğini, ne kadar haksızlık ettiğini, ne kadar e, üzüldüğünüzün farkında ama e, eğer bu kişi erilse tabii bu şekilde yorumluyorum. Yani ne kadar e, böyle umursamaz ve kendi e, kendi hayatı, mesela maddi konular olabilir, iş konuları olabilir. Bu konuda ilgisiz olduğunun o kadar farkında ki eğer bu e, eril taraf sizseniz siz, size anlatıyorum burada. Burada bir hmm, olması gereken bir hesaplaşma, konulma, bir kalp kırıklığı var ve bunun konuşması yapılmamış. Bu bekleniyor gibi görünüyor. Bakalım bu taraftaki e, kişinin gündemi nedir? Buna bakalım. Uzaklaşmak kartı ters. Su şövalyesi, duygusal romantik, aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, işlerin umduğu gibi sonuçlanıyor diyor. diyor. Geçmişte yapılan hataların unutulmaması. Bu taraftaki kişinin gündeminde e, aşk ve duygusal konular var e, daha çok. Yani uzaklaşmak istemiş ama uzaklaşamadığı bir durum. E, bu kişiyle bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Ayrılık geldi. Çünkü ama e, bu, bu kişinin mesele gündeminde bir ayrılık olabilir. Kendi hayatından bir ayrılık olabileceği gibi sizle bir ayrılık yaşamış da olabilir. Böyle e, görünüyor. Diğer kartları da açalım bakalım. Hangisi daha doğru? Ona bakalım. Yakut ve para üçlüsü. Hmm.
Ama ters geldi. Kupa ikilisi ve kız çocuğu. Burada çok duygusal e, bir kişi var arkadaşlar. Su grubu olabilir bu kişi. Kupa dertlisi ve dare. Şimdi bu insan e, şöyle, eğer aklınızdaki kişi erilse tabii e, büyük çoğunluk olduğu için öyle yorumlamak durumundayım. Bu kişi basiretsiz kalmış ve ne yapacağını bilmemekten dolayı e, mutsuz arkadaşlar. Mutsuz, duygusal olarak e, bir mutsuzluk yaşamış. Yaşanan bir ayrılık burada. Eğer dişil taraf sizseniz sizin bitirdiğiniz bir ilişki gibi görünüyor bu. E, ve yapması gerekenleri tam olarak yapmadığı bir durumda, yapamadığı, karar veremediği bu kişinin de böyle bir durumda ve bu yüzden mutsuz. Ve e, değnek kraliçesi ters çıkmış. Burada birazcık sizin e, eğer dişil tarafın daha böyle e, sert dediğim dedik yapan bir karakterde olarak çıkıyor. Çok güzel bir kartımız gelmiş aslında. Kupa ikilisi ve kız çocuğu ters. Burada bir e, duygusallık var. Duygularını belli etmek var ama kız çocuğu kartı ters geldi. Burada bir masumiyet, yani çocukla ilgili bir mevzu olabileceği gibi, yani çocuk çocuk sevgisi olabileceği gibi masumiyetten yoksa birazcık da böyle şey yani e, geri kazanmak için. Yani burada size sanki çok sevgisini, ilgisini e, göstermek isteyen ama bunu böyle biraz duygu sömürüsü, sen beni üzdün, şöyle yaptın gibi bir eril var. Şimdi burada e, aşk konusunda bir yoksulluk çeken bir kişi var. Bu kişi e, duygusal olarak daha fazla e, şey var ama yani aşkın bitti, bitmesinden korkuyor. Böyle e, gündemleri var açıkçası. Şimdi bu e, iki taraftan bana sorarsanız bu taraf, yani ikinci deste e, tarafı ne kadar acılı gibi olsa da e, bu kişi daha duygusal yaklaşıyor. Bu kişi biraz daha egoist ve umursamaz tavrı, tavırda. Yani bu kişiyle olan durumları bu kişiyle ilerleseniz sizin için daha hayırlı oluyor olur gibi e, görünüyor bu destede. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım çok memnun kalmışsınızdır. Bir, size bir e, aydınlatıcı bir yol olmuştur. Kırmızı kelebek, ay, kelebek diyorum yine. <laughs> Kırmızı kedicik destesini seçenler için açılımımız bu kadardı. Yine ben kartlarımı toplayıp diğer desteğe geçiyorum. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Evet, hoş geldiniz mor kediciyi seçen arkadaşlarım. Bakalım sizlerin aklındaki bu iki kişiden hangisi sizin için daha hayırlı, hangisini seçmelisiniz? Ee, şimdi iki farklı tarafta kartlar açacağım. Bu birinci kişi için, bu ikinci kişi için. Bu e, bir ve ikinci kişiyi e, siz kendi e, isteğinize göre niyetleyebilirsiniz. Hangisi size uyumlanıyorsa ona göre niyetleyebilirsiniz. Ee, ben kartlarımı seçerek devam ediyorum. Dörder kart seçeceğim. Bakalım.
Hangi taraf sizin için daha hayırlıymış? Daha mutlu olabileceğiniz, daha e, seçmeniz gereken taraf hangisiymiş? Evet. Ve bu kişinin şu anki enerjisine, gündemine de bakalım kısaca. Hızlıca bakalım nelerle meşgulmüş bu iki kişi. Evet, başlıyorum birinci kişiden. Bakalım bu kişinin gündeminde. Ateş şövalyesi, tutkulu, maceraperest, kendinden emin, tez canlı, ani e, dikkatini geliştirecek ani bir olay, zaman önemli. Her şeyi dikkatli düşün ve komşu olasılıklar ters. Şimdi bu insan da böyle bir e, hayatını değerlendirmesi gereken, e, karar vermesi gereken, böyle e, etraflıca düşünmesi gerektiği, çevresindeki her durumu değerlendirmesi gereken bir, e, dikkatli olması gereken bir durumda olabilir bu kişi. Şimdi bakalım. Taze başlangıç ve yaratıcı gelmiş. Şimdi bu kişiyle yeni bir başlangıç içinde olabilirsiniz. Eski ilişkiniz ise de yeniden gündeme gelmiş bir ilişki olabilir. Gündeminde bunlar var açıkçası. Sabırsızlanıyorum asıl kartlarımızı açmak için. Bakalım neler gelecek. Aşıklar ve valide. Eyvah eyvah. <laughs> Valide kartını. Kupa beşlisi, para prensi ve yelkenli. Para altılısı ve yıldızlar. Şimdi sizin aranızda aşkla ilgili bir e, aşk var. Bunu söyleyebilirim. Ama bu kararsızlığın sebebi e, sizin aranızda üçüncü bir kişi olabilir. Üçüncü kişi e, başka bir kişi olabileceği gibi bir anne etkisi, bir arkadaş, başka olumsuz bir şey, olumsuz enerji sizin aranıza girmiş böyle. E, Sizin iyi olmanızı engelleyen bir durum var ve bu sizi çok mutsuz etmiş açıkçası. Böyle derinlere dalmanızı, derinler düşünmenize, iki tarafında çok mutsuz olmasına sebep olmuş. E, karşı <clears throat> aklınızdaki kişi bu bir erilse, e, erilse karşı taraf için dinleyin. Siz erilseniz kendinize göre alın, bu şekilde dinleyin diyeyim. E, para prensi somut adımlar atmak isteyen ama bir atıp atmakla karar veremeyen ve e, gelmek istese de e, gelemeyen bir kişiyi tams- e, temsil ediyor ve para altılısı ve yıldızlar. E, şimdi bu konuda bir şeyler yapması gerekiyor, gerektiğini biliyor bu kişi ama yapmakta yapmasını engelleyen şeyler var. Elini kolunu bağlayan şeyler, durumlar olabilir. Ailevi durumlar olabilir, kişisel durumlar olabilir, işsel durum olabilir. Her şey olabilir burada. Ama onu etkileyen, aşkla aşka gelmesini etkileyen çok e, zor durumda bir insan gibi görünüyor bu kişi. Bakalım diğer taraftaki kişinin gündemi neymiş? Su beşlisi, e, işlerin umduğu gibi sonuçlanmıyor. Bir durumdaki olumlu yönleri görememe, geçmişte yapılan hataların unutulmaması ve güç meleği. Bu kişi güçten düşmüş olabilir, çok böyle bir kayıp yaşamış olabilir, mutsuz olabilir, e, duygusal anlamda bir hayal kırıklığına yaşamış e, olabilir. Duraklamak ve pişmanlık. Gerçekten üzgün, pişman, mutsuz. Yani bu konuyla ilgili e, çok düşünüyor. Hayatıyla ilgili daha doğrusu. Bakalım sizinle ilgili durum neymiş? Kılıç Prensi ve Fareler. Kupa Dörtlüsü ve Ağaç. Kupası ve Bulutlar. Para Kraliçesi ve Mezar. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, bu kişi e, mantıklı düşünerek harekete geçmeye çalışmış olabilir ama kırıcı sözler söylemiş olabilir. Geri dönem, geri dönülmez sözler söylemiş olabilir ve e, bu durumdan dolayı pişmanlık yaşıyor olabilir bu kişi. E, fareler biraz da didişme, ya çok tartışacak, çok e, sizin kaldıramayacağınız bir söz söylemiş olabilir. Bu yüzden pişman. Ve kupa dörtlüsüyle aslında mutsuz olduğunu, böyle derinlerde bir mutsuzluk olduğunu, yani artık hiçbir şey görmediği, hiçbir şey anlamadığı, çok derbeder bir halde, mahvolmuş bir halde göre, görüyorum bu kişiyi. Kupası ve bulutlar e, görmüş. Yani aranızdaki her şeyin bittiğini, biti, biteceğini, yani çok büyük bir şey yaptığını, pişman olduğunu, artık geri dönmeyeceğini düşünüyor. Ve e, para kraliçesi, eğer siz dişil tarafsanız sizi e, böyle sizi kendi kabuğuna çekilmiş, olgun davranan, ben seni artık istemiyorum diye düşündüğünüzü düşünüyor ve artık e, bittiğini düşünüyor. Çok olumsuz düşünüyor, korkuyor. Çünkü yapmaması gereken bir şey yaptığını düşünüyor bu kişi. E, Açıkçası e, bu destede iki tarafta da ciddi problemler çıktı. Yani hangisi hayırlı diye e, söylemek gerekirse ikisi de değil demek istiyorum. Yani illa birini demem gerekirse birinci kişi derim. İkinci kişiyi yok demem ama bu kişiyle de yok olumlu görmedim açıkçası. Yani sizin e, daha yeni, daha farklı bu meselelerden çıkıp daha yepyeni, daha e, temiz enerjilerde bir insanla olmanız gerektiğini söyleyebilirim, tavsiye edebilirim ancak karar tabii ki de sizin. Ama bu kişiyle yok ya. Bu kişi gerçekten pişman evet ama ya seviyor da bu kişi ama yok yani çok yanlış yapmış ve bilmiyorum, çok olumsuz geldi bana. O şekilde bu taraf illa seçeceksek diyorum ama bu, bu tarafta da yani aşması gereken çok engel var. Yani zaman alır. Yani zamanınıza mı <laughs> yazık diyormuşum. Neyse bana ne. <laughs> Kararı sizin, ben <clears throat> elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Neyse çok daha fazla konuşmayayım. <laughs> Mor Kedicik destesi de bu kadardı. Umarım e, size bir faydası olmuştur, beğenmişsinizdir. E, ayrıca beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, e, abone olmayı unutmayalım ki ben size daha güzel açılımlarla gelebileyim. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.